Efendim, hakaret davasıyla yargılanan Kemal Kılıçdaroğlu hakkında mahkemece zorla getirilme kararı çıktı. Kılıçdaroğlu'ndan konuya ilişkin videolu bir açıklama geldi. Hodri meydan, geri adım atarsam namerdim dedi. Mahkeme ara kararını kısa bir süre sonra kaldırdı.
Siyaset dışına itmeye çalışanlara açık ve net çağrımdır.
Mahkemeden flash karar geldi. Haberi alan Kılıçdaroğlu zehir zemberek bir açıklama yaptı.
Geri adım atarsam namerdim. Hodri meydan.
İstanbul kırk sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu hakkında zorla getirme kararı aldı. Karar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski avukatı Mustafa Doğan İnal'ın açtığı hakaret davası kapsamında verildi. Gelişmelere tepki gösteren Kemal Kılıçdaroğlu resmi X hesabından bir video paylaştı.
Tek bir C H P'liyi saray yargısına teslim etmeyeceğiz. Ne beni ne de diğer yol arkadaşlarımızı harcatmayacağız.
Kılıçdaroğlu Hodri Meydan başlığıyla karara meydan okudu.
Dün de, bugün de, yarın da son nefesime kadar bu halk için mücadele etmekten geri adım atarsam namerdim. Hodri meydan.
Mahkemenin kararı C H P yönetiminin de tepkisini çekti. Genel Başkan Özgür Özel, verilen zorla getirme kararı hukuki olmadığı gibi siyasallaştırılmış yargının gözdağı verme çabasıdır dedi. Mahkemenin ara kararı kısa bir süre sonra kaldırıldı. Açıklama Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik tarafından yapıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.